Oo kardeşlik hoş geldin, ne haber?
Hoş bulduk, sağ ol. Senden ne haber? İyi.
Tahliye ne zaman oldun hapiste?
Bugün çıktı, bugün tarih oldum he.
He mi? İyi iyi, iyi gördüm seni ha maşallah.
He. He iyi maşallah da iyiyim iyi. Bana bak, ben hapisteyken köyde ne var ne yok, bir şeyler var mı?
Yok ula bir yaramazlık yok, herkes yanan işinde gücünde. Ben de şimdi çarşıya ineydim ha.
Hiçbir şey olmadı mı köylere ben hapisteyken?
Kayda değer bir şey yok. Ha o iki üç gün oldu, o sizin bir tane ufak pisik vardı ya, yavru kedi.
He.
E o öldü işte.
Yok ya.
He he. O sizin köpekten üç gün mü yaşadı? Dört gün sonra öldü işte he.
Köpek de mi?
He, o sizin bir tane katır vardı ya.
He.
Onun kemiklerini yalaydı herhalde. Hırtlağına mı kaçtı, ne oldu? Boğuldu.
Ulan Allah Allah, Kadir da mı?
He, o rahmetli babanın tabutunu on ile taşımıştık. O, sizin orası biliyorsun patikadır, o uçurumdan atladı altına.
Ulan ne diyorsun, babam da mı?
He, ananın acısına dayanamadı daha Temel ya.
Ne? Ulan anam da mı?
Ha he.
Ulan kesene benim hocam, söndü.
Yok ula yok, sondu yok. Ha şimdi oradan geliyorum, halen daha duman çıkıyor. Gidersen yetişirsin.
Yok ya.
Ha ha.